Nefes almaya utanıyor insan. Uyku uyumaya utanıyor insan.
Adıyaman'daki Grand İsias Otel'de altmış beş kişiye mezar olmuştu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen
altı Şubat'ta Türkiye'de meydana gelen ve on bir ili etkileyen deprem felaketlerinde Adıyaman İsias Otel enkazı altında kalan Şampiyon Melekler takımı için ülkemiz sanatçılarından Lütfiye Özipek çok anlamlı bir projeye imza attı.
Bir kırık gençlik hikayesi, yok mudur sevdanın çaresi? Hasretin kızıl paresi.
Sezen Aksu'nun Yarası Saklım şarkısını kendi yorumuyla seslendiren ve Şampiyon Melekler takımına ithafen bir klip çeken Özipek, altı Şubat tarihini Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bir kez daha unutulmaz kıldı.
Günün minesi soldu, soldu. Yaralı kuşum, hazan güneşim,
İşte bu klibin ortaya çıkmasında en büyük katkıyı da Bayrak Radyo Televizyon Kurumu sağladı. Klibe görüntü ve kurgu desteği veren Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun böyle anlamlı projelere desteği devam edecek.
ya derler aldı bizi. Haberini sal kara bahtım.
Bir sanatçı olarak ülkemizdeki acıyı en iyi müzikle anlatabileceğini düşünen Özipek, bu projenin nasıl ortaya çıktığını anlattı.
Ee, öncelikle herkese, tüm ailelere sabır dilerim. Çünkü bu, bu yaşadığımız acının e, herkesin ortak payda buluşup da e, tarifi yok dediği taraftayım ben de. Çünkü bunun hakikaten tarifi yok. E, ve böyle bir dönemde bir e, yorumcu olarak, bir şarkıcı, bir sanatçı olarak içimizden geçen şeyi e, iyi tartıp, iyi düşünüp bir anlamı olmalı diye bu yolculuğa çıktık. Çünkü e, yapabileceğimiz herhangi bir şeyin hiç kimsenin yarasının e, merhemi olmayacağını biliyorum. O yüzden de e, öncelikle şarkımızı yaptığımız bu e, çalışmayı dinleyip bizim çok fazla yanımızda olan insanların e, bize daha çok e, mutluluk verdiğini söylemek isterim. Çünkü biz bu projede evet e, yalnız değilim ama yalnız bu projeye çıktığımda, ilk aklıma geldiğinde e, yaklaşık birkaç saat ağladım. Çünkü benim çok sevdiğim bir şarkıydı ama bu, bu minvalde e, içime bu kadar acıyla e, düşebileceğini hiç düşünmemiştim.
Özipek, klibin yayınlanmasının ardından çok güzel geri dönüşler aldığını da söyledi.
Çok e, acı ve güzel dönüşler aldık. Hani tüm anne babalar, e, tüm e, Kıbrıs'tan özellikle hani çok fazla Türkiye'ye e, yani üzerine gitmedik. Hani bur- burada kalabilir evet. bu şarkı. Bu benim daha çok e, yaşadığım, büyüdüğüm topraklardaki acı için yaptığım bir şarkı. Elbette e, Türkiye'deki acının hiçbir tarifi yok. Bizim de yok.
Lütfiye Özipek, klibe görüntü ve kurgu desteği sağlayan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'na da teşekkür etti.
Evet, B R T'den aldığımız e, bize e, seve seve görüntülerini paylaştığı için B R T'ye çok teşekkür ediyoruz. Çünkü e, bizim için görüntüler ve kıymetli olan şey zaten görüntülerin gerçekliğiydi. Ve buradan giden muhabirlerimiz vesaire B R T bizim yanımızda oldu. O yüzden çok teşekkürlerimizi buradan sunuyoruz zaten.
Bir kırık gençlik hikayesi.
Bir, iki, üç.